Selamlar herkese, hayırlı günler. Şehrin Kıyısında Yaşam Belgesel T V kanalınızdan herkese sevgi ve selamlar. sekiz Nisan iki bin yirmi beş Salı günü. Parçalı bulutlu, genelinde kapalı bir hava var. Dişi dumanlımızı attım ama çok yem yemiş. Şu an davul gibi yem, karnı şiş. Kümeste yem bırakıyorum, ahşap kulübede. Yem bırakıyorum yavrular için. Yavru var çünkü. E, yemişini kaldırdım. Paso yemişler. Buraları mahvetmişler. İşte o yüzden kümeste yem bırakılmaz. Hem de kuşların sağlığı açısından yem bırakmamanız lazım. Akşamdan akşama yemlenmesi lazım. Berbat etmişler. Geçen hafta burayı tertemiz yaptım. Şimdi bir daha bugün yine temizlik yapacağım. Yani kendime haybiye iş çıkarmış oldum. Altta iki tane yavru var orada. Burada bir tane büyük yavrumuz var. Ne yapacağım bilmiyorum. Batırmışlar buraları. O kadar yem yemişler, o kadar pisletmişler ki. Sırf idrara çalışmış kuşlar. Mahvetmişler içeri. Yani ben de hiç sevmiyorum. Kümes kirli olduğu zaman giremezsiniz. Bir arkadaşın biri geldiği zaman onun sağlığını da tehdit edersiniz. Ben de onu yemli yemli attım. Dumanlı, dişi dumanlımız. Tekti o. Normalde taklayı çevirmiş dişimiz. Nefes lazım sadece ona. Oynasın biraz, içini boşaltsın. Çakmaklıya atacağız. Yıldız kuşumuza atacağız. Yavrulara atacağız. Aferin sana. Kula kuşumuz da normalde atacaktım onu. Ama kula kuşumuz eşleşti o. Şimdi ensede uçmaz o. Bu da normalde, bunun da çok kızgınlığı var. Kendini yapmaya başlamış bu kuşumuz. Deli Dumrulumuzun yavrusu. Kümeslerde yem bırakmak iyi değil. Hem kuşların sağlığı açısından çabuk çok hastalanıyorlar. Geç iyileşiyorlar. Davul gibi şişiyorlar. Tavuk gibi oluyor kuşlar. Kafa kaldırmaya başlıyor ufaktan. Ay, çok idrar yapıyorlar. Kümesler pisleniyor. Pisleniyor. Başka bir şey değil. Yavaş yavaş metre koyacaktır. Yerim yok. Yerim olsa bu kuş normalde teke alınacak. Buna tek kuş gösterilmeyecek. Biraz daha sıkılaşıp biraz daha kafa kaldırması lazım. Evet. Bak bak metre yapıyor.
Allah kuşumuz gelmedi. Dün yıldız kuşumuzu attım. O bildiğim üzere kısa video paylaştım. Soğuktu. Yağış da vardı. Yağış da biraz vardı. Ama bir şey olmaz. Dünkü kısa videonun açıklamasında baktıysanız görmüşsünüzdür. Yani yüksekte uçmuş, sıkılaşmış, gezmiş, dolaşmış. Yüksek hava akımında önce rüzgarla boğuşmuş bir kuşa yani bu soğuk hava pek de etkilemez. O yüzden yıldız kuşumuzu attım. O da biliyor, bunun farkındadır. Yani görev kuşu. Bunlar sadece takla atıp fişek sefer yapan kuş diye düşünmeyin arkadaşlar. Normalde o hareketleri kuşlar yırtıcılardan korunmak için, görev kuşu oldukları için gittikleri geldikleri yere sağ salim haber, telgraf, posta neyse ulaştırmak için çalışmış, görev yapmış kuşlardır. Bunu sadece taklacı, hobi kuşu diye, süs kostüm kuşu diye beslerseniz yanlış yaparsınız. Bunlar görev kuşu arkadaşlar. Bu kuşa bir görev verirseniz o görevi yerine getirir. Ama onu eğitmenizle alakalı. Ee, yıldız kuşumuzu ben bu yüzden attım. Etrafı taratmak için. Ve de onu yemli attım. Yemli de üşümesin, sıcak kalsın diye. Hava biraz soğuktu. Enerjisini daha çabuk tüketecek. Enerjisini çabuk tüketeceği için. Ee, o yüzden onu öyle karnı tok attım. Aldım elimle direkt havaya diktim. Hiç uğraşmadım yerden. Kalkmasını beklemedim. Bir on beş yirmi dakika uçtu tekrar. Yavruları da gündüz atmıştım. Bulamadık. Bugün ümidim bugün hava bugün yağış göstermiyor. Tabii Allah bilir. Bakacağız bugün. Bekleyeceğiz alakuşumuzu. Bugün buralarda olacağım. Deneyeceğiz. Bakalım inşallah gelir mi gelmez mi göreceğiz. Bu kuşumuz normalde tekti ama yani daha tam sıkılaşmadı ama ben teke aldım onu. Tek atıyorum. Oynaya oynaya sökülür o. Bakın. Fişeğe girecek. Fişeğe girecek, daha metre koyamadı. Bu bizim kızgınlıkta olan uçmak istemeyen kuşumuz. Bunun son hali. Bunda takla oyu çok. Bu deli dumrulumuz da böyleydi. Bunu tam adapte edebilirsem, sökebilirsem var ya, bu canavar gibi oynar. Yumuşak taklalı bu, güzel. Bakın bu kuşumuz dişi başlamış. Hedefine böyle buraya gelir oynar bu kuşlar. Bu kuşlarımızı sahiplendireceğiz.